Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ta bir başka bölümle karşınızdayım. Evet, bugün sizlere binici saldırısı yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Binicilerim ikinci seviye, yani görmeniz açısından güçsüz binicilere sahibim. Evet, önce bir ordu kampıma bakalım arkadaşlar. 36 binici, 2 cadı, 4 sihirbaz, sihirbaz ve cadılar alan temizlemek için aldım arkadaşlar. Pek işaretleri yok. Klan kalemi aldım diye soracak olursanız 6 tane ikinci seviye binici, hani binicilerim aynı olsun diye. Ve klan kaleme de, ay klan kaleme diyorum, büyü fabrikama da 4 tane 3. seviye şifa büyüsü aldım arkadaşlar. Evet, bugün klan arkadaşlarımdan birine, evet, Okçu Kraliçem ve Barbar klanımda hazır şu anda. Kafkas Kartalı adlı arkadaşıma saldıracağım arkadaşlar. Visit diyoruz. Saldırı gerçekleşiyor böyle. Evet, şu anda Kafkas Kartalı'nın iyi bir köye sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Birinci saldırında en önceki kural tabii ki de dev bomba imhadır. Patlasaydı evet, ilk harekette patlaması çok güzel. Yine bir tane kaçırdık. Bu hatayı sürekli düşüyorum ve binicileri şuradan basıyorum arkadaşlar. Klan kalesi binicilerimi de şuraya bastım. Benim de kaldı. Binicilerim önce şuraya bir takviye yapıyorum arkadaşlar. Sihirbaz bunu öldürmemesi adına. Yine ikiye bölümler çok iyi. Ama buraya nedense az bir ekip gitti arkadaşlar. Biniciler bu sefer afalladı cidden. Şuraya bir şifa daha. Bu bölgede de 3 tane birim var arkadaşlar. Saldırılara devam ediyor. 2 tane şifa büyüm daha var. Biraz daha şu bölgeye atarsam daha etkili olur. Önce şu cadıyı da şunlar temizliğe dursun arkadaşlar. Çok binici kaybettim. Neden olduğuna hiçbir fikrim yok. Normalde bu saldırıları iyi yapan biriyim ama şans yaver gitmezse hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şunu yıkarsak zaten arkadaşlar başka da hiçbir şey kalmıyor. Evet arkadaşlar. Şu anda hiçbir savunma birimi kalmadı arkadaşlar. Okçu Barbar Kral da öldü mü? Evet, öldü arkadaşlar. Yeteneklerini açarsam. Evet. %100 dakikamız yeterse alabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha geç, yani ağır davrandım diyebilirim bu saldırı adına. Tabi sihirbazlarım ve cadım olduğu okçu kraliçem de var. Evet arkadaşlar, %100 alırız rahat gibi. 1,5 dakika içerisinde. Birinci saldırıdan arkadaşlar eliniz alışması lazım. Çünkü binici öyle kolay kullanılan bir birim değil açıkçası. Ben bunu fark ettim. Ama eliniz alışınca da çok güzel kullanılan bir birim açık. Onu da söylemek gerekiyor. %99 son birim. Ay son Şey ve temizlik %100 perfect'imizi aldık. 0 kupa kazandık ama 111.000 altın, 208.000 iksir, 1709'da 19'da kara iksir aldık. Evet arkadaşlar, bu bölümde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.